Yoğurt için kaynattığımız sütü soğumaya bırakıyoruz. Şimdiki aşama olarak yoğurdumuzu mayalıyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurdun üstüne ılık olan sütümüzü ekleyerek mayalama aşamasını gerçekleştiriyoruz. sekiz saat sonunda mayalanan yoğurdumuz olmuştur. Kefir yapımı için öncelikle sütümüzü tencereye döküp kaynatıyoruz. Canlı kefir mayasını kavanoza döküyoruz. Üzerine oda sıcaklığında ılık olan sütümüzü ekliyoruz. Ve üstünü streç film ile kaplayıp delikler halinde açıp yirmi dört saat boyunca bekletiyoruz. yirmi dört saat sonunda karanlık bir yerde beklettiğimiz kefirimizi açıyoruz ve süzüyoruz. Süzdüğümüz kefiri içmek için bardağa döküyoruz. Ve kefirimiz hazırdır. Peynir yapmak için sütümüzü tencereye aldık ve yetmiş santigrat derece olana kadar ısıtıyoruz. Ilık olan sütümüze bir tatlı kaşığı peynir mayası ekliyoruz ve karıştırıyoruz. kırk dakika bekletip bohçaya sardığımız peynirimizi açıyoruz.
Ve süzmek için peynir torbasına boşaltıyoruz. Peynirimizi peynir torbasına koyduk ve ağzını kapattık. Üzerine tabak koyuyoruz. Ve suyunun iyice süzülmesi için üzerine ağırlık yapacak bir su dolu tencere koyuyoruz. Suyu iyice süzülene kadar bekliyoruz. Peynirimiz oldu. Torbadan çıkartıyoruz ve kesiyoruz. Afiyet olsun. Çökelek yapımı için kaynamaya başlayan sütün içine bir kase yoğurdumuzu kestirmek için döküyoruz. Sütümüz kesildi ve çökelek oluşmaya başladı. beş dakika daha kaynatıp soğumasını bekleyeceğiz. Soğuyan çökeleğimizi çökelek torbasına döküp süzülmesini bekliyoruz. İyice süzülen çökeleğimizi torbadan çıkarıyoruz ve borcama aktarıyoruz. Üzerine biraz tuz ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Ve çökeleğimiz hazır olmuştur.